Göklerin bahşettiği taç ile hükmüm devranları devirecek. Göklerin bahşettiği taç ile hükmüm devranları devirecek.
Yeni bir oyunda hepinize merhaba arkadaşlar. Test sunucusundayım. Yeni hero'muz Zetian arkadaşlar. Büyücü. Şimdi onun incelemesini yapacağız. Bakalım nasıl bir hero. Detaylı bir inceleyeceğiz. Skill shotlarını, skill görsellerini göreceğiz bakalım. Şimdi birinci becerisinden başlayalım. Anka vuruşu, bekleme süresi 5.7 saniyeymiş. Mana tüketimi 8. Zetian hedeflenen yöne bir anka dalgası gönderir. Bu dalga bir rakibe çarparsa otomatik olarak başka bir dalga daha gönderilir ve bu en fazla 3 kez tekrarlanır. Zetian bu becerisini kullanırken diğer becerilerini de kullanabilir. 3 anka dalgası sırasıyla 200 artı 9 büyü hasarı, 200 artı bu toplam büyü gücü hasarı, 9 büyü hasarı, 390 artı 30 büyü hasarı verir. Üçüncü dalga daha geniş bir dalga bir alana vurur ve hafif bir çekme etkisi içerir. Kontrol etkisi sayılmaz. Bu beceri minyonlara karşı yalnızca %65 beceri can çalmasına sahiptir. Şimdi birinci becerisini görelim.
İnançla hükümranlık.
İlk başta şöyle seri bir şekilde maksimum seviyemizi yapalım.
Zarafetle olur.
Tam almayalım. Sadece ayakkabı alsak yeterli. Ha bir de tap.
En nadide çiçeklerinden koparılmış.
Okey. Evet, birinci becerisi bu şekilde arkadaşlar. Oo. 1, 2, 3. Tekrardan bakıyoruz.
İlahi irade.
Harika.
Hainlerin hak ettiği tek merhamet budur.
Şimdi ikinci becerisine hemen bakalım. Anka inişi. Zetian hedeflenen noktaya bir anka ruhu çağırarak oradaki rakiplere 225 artı 24 bu toplam büyü hasarı verir ve onlara kısa süreliğine %50 yavaşlatma etkisi uygular. Anka ruhu çağrıldığı yerde 3 saniye boyunca havada kalır ve her 0.5 saniyede bir 40 artı 8 büyü hasarı vererek rakiplerin büyü direncini %20 azaltır. Anka ruhu aktifken Zetian bu beceriyi tekrar kullanarak ona belirlenen bir noktaya dalma komutu verebilir. Anka ruhu daldığı noktaya 225 artı 24 büyü hasarı verir ve kısa süreliğine %50 yavaşlatma etkisi uygular. Harika bir şey.
Adımın şanla mı yoksa lanetle mi anılacağına?
Anka kuşu geliyor arkadaşlar. Birinci beceri kullanın, sonra tekrar kullanabiliyorsunuz. Yani böyle gezdirebiliyorsunuz.
İmparatoriçe İmparatorluk ankası.
Ya da üstüne tekrardan kullanabilirsiniz. Şöyle toplu fightlarda
Halkım bugün huzur içinde yaşasın diye Yıllar öncesinden planladım her şeyi.
Oo, yakınımıza yaklaştığımız arkadaşlar itiyor rakip.
Kimi geceler uyku haram olur bana.
Semavi cübbe, onu da okuyacağız arkadaşlar.
Geçmişin hatıraları, eski dostların yüzleri canlanır.
Mesela burada kullandık, sonra diğer rakibe attık.
İtaatsizliğinin bedelini öde.
Efsane bir hero olmuş.
İmparatorluk ankası. İmparatorluk ankası.
Bunun ortasında kullanırız.
Ediyorum.
Sen de öyle abi. Tamamdır.
Ankası.
Şimdi ultisini okuyalım. Anka'nın öfkesi. Zetian ilahi etkisini ve halkının desteğinin gücüyle tüm dost kahramanları %60 hareket hızı kazandırır.
Ve inanç zarar gönüllerde taht.
Oo. 3 saniye içerisinde kademeli olarak azalır. Aynı zamanda tüm rakip kahramanlara ilahi azap göndererek 700 artı 80 büyü hasarı verir ve onları 0.8 saniye boyunca sersemletir. Zetian bu süre boyunca tüm rakip kahramanların görünüşünü elde eder. Zetian bu beceriye odaklandığı esnada diğer becerilerini kullanabilir.
Kimi geceler haram olur bana.
Harika bir şey arkadaşlar.
Geçmişin hatıraları, dostların yüzleri canlanır gözümde.
Yani haritanın neresindeyseniz rakip takımı için söylüyorum. Normal bot.
Halkım bugün huzur içinde yaşasın diye yüzyıllar öncesinden planladım her şeyi.
Direkt görüşünü alabiliyorsunuz. Çalımalı fark etmiyor. Şöyle göstermelik 3 tane bırakacağım.
Attığım her adımda nesiller boyu anlatılacak.
Bunları şu an çalıda görüşünü alamıyoruz. Birazdan görüşünü alacağız.
Tarih sayfalarında yer edinecek bir miras yaratıyorum. Anka'nın hükmü, haddini bil.
Of.
Kimse bana itaatsizlik edemez.
Tekrardan görmek istiyorum. 7, 6, 5. Bu direkt ban yer ya bu arada.
Gazabından kaçış yok.
Bakar mısınız? İtem de çıkmadık ha Hero evde. Oo, yakınlaştığında bir de uzaklaşıyor. Pasifi dolunca pasifini okuyalım bir. Pasifi de güzel. Rakibi itiyorsunuz. Pasifi. Semavi zırh. Anka tacı Zetian Anka vuruşu veya Anka neşe ile rakip kahramanlara hasar verdiğinde 5 saniyeliğine %1 beceri can çalması kazanır. 10 yükle sınırlıdır. Semavi cübbe Anka'nın gücü düzenli aralıklarla Zetian'ı koruyarak ona yaklaşmaya cüret eden tüm rakip kahramanları geri, geri savurup sersemletir ve onlara 90 artı 150 bu seviyesine göre değişiyor sanırsam. Artı 40 toplam büyü hasarı verir. Zetian ayrıca 3 saniye süren 300 artı 300 artı 40 kalkan kazanır. Bu etkinin 120 saniye bekleme süresi vardır. Pasifi harika bir şey.
Bir sembolden ibaret.
Burada ultiyi kullandık.
İlahi irade.
Pasifimiz birazdan dolsun.
Sana şerefli bir ölüm bahşediyorum.
Yapacağız bunları.
Tacımı parlatan göklerin ışığı değil, halkımın
Ultiyi kullanırken havada kalıyor bir de kahraman. O çok güzel. 10 yükü ulaştı burada. Her yükü beceri çalması oluyor. %1.
Hainlerin hak ettiği tek merhamet budur.
Şimdi pasifimiz de olsun. Birazdan yakınımızdaki rakibi iteceğiz.
Güç ve inançla
İçin ortasına kalsın bitiyor mu bakalım.
Defol huzurumdan.
Evet. Harika bir şey. En sunucusuna özel falan diyorlardı bu karakter için de. Yok hayır. Orijinal sunucuda getirirler işte.
Saray oyunlarının çok ötesinde.
Baştan öyle diyenler yanıltmış oldu Mobile Legends.
İmparatorluk ankası. İtaatsizliğinin bedelini öde.
Hayırlısı olsun.